Sağlığımızı arttırmanın yollarından biri de egzersiz yapmaktır. Biliyorsunuz ki egzersiz kemiklerimizi güçlendirir, bağışıklık sistemimizi de kuvvetlendirir aynı zamanda. Ben hemen hemen gün aşırı spor yapıyorum arkadaşlar. Bir gün bacak grubumu çalıştırdıysam bir gün karın bölgesi egzersizi yapıyorum. Bazen kol egzersizi yapıyorum. Bazen de pop-up bildiğiniz squat egzersizleri yapıyorum. Böylelikle bir gün yapıp bir gün yapmadan tüm kas gruplarımı çalıştırmış oluyorum arkadaşlar. Hem sağlıklı bir vücut için, hem sağlıklı bir yaşam için, hem de vücudumu güzelleştirmek adına. Ama yalnız şunu unutmayın, bize dayatılan güzellik anlayışıyla değil, tamamen kendimi sağlıklı, zinde ve aynı zamanda kendimi güzel görebilmek adına bunu yapıyorum. Yani vücudumda sarkan taraflar, çatlaklar ya da kilo alıp verimine bağlı olarak deformasyona uğramış kollarımız ya da bacak bölgelerimiz, iç bacak bölgelerimiz, özellikle hamilelikten sonra, ben yaşamadım ama birçok kız arkadaşım bu durumu yaşadı. Bununla alakalı ben daha henüz doğum yapmadığım için bunlardan bir müzdaribim, haberim yok arkadaşlar ama gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Karın bölgesindeki deformasyondan dolayı çatlaklıktan, sarkmadan ya da biliyorsunuz sezaryen oluyorlar, orayı kestikleri için çok kolay bir spor anlayışı onlar için olmuyor. Neden? Sezaryenle kesilen bölgeye biliyorsunuz ki mekik yaptırmıyorlar uzun bir süre ki oradaki dikişlerde bir sorun çıkmasın diye. Bununla ilgili de normal doğum yapanlar daha kolay kilo verip daha çabuk toplanırken sezaryen biraz daha zor oluyormuş. Buna bağlı olarak da sizlere müthiş bir sırla geldim arkadaşlar. Aslında hepimizin bildiği ama uygulamadığı küçük bir egzersiz bu. Günde sadece bir dakikanızı ayırarak tüm vücudunuzu harekete getirebilir. Aynı zamanda enerjik ve zinde olup hem de sağlığınıza destek verebilirsiniz bununla ilgili. Bir dakikanız dedim, günde bir dakika kendinize ayırdığınızda yüz kere zıplayabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz zıplama hareketi yukarı aşağıya bütün kas grupları çalışıyor. Aynı zamanda vücuda inanılmaz bir enerji veriyor. Aynı zamanda mutluluk hormonları salgılıyorsunuz. E daha ne olsun? Günde bir dakika kendinize ayıracak vaktiniz yok mu arkadaşlar Allah aşkına? Kesinlikle ve kesinlikle gün içinde bunu yapmanızı sizlere tavsiye ediyorum. İşinizin arasında örneğin bir yere toz mu alıyorsunuz? yüz kere zıplayın. Bir saat sonra bir yüz kere daha zıplayabilirsiniz. Hiç vaktim yok diyorsanız kendinize sadece bir dakika ayırabilirsiniz arkadaşlar. Günde hatta kendinize birer dakikadan on dakika ayırırsanız daha da sağlıklı bir vücut, kas gelişimi, kalbimizin çok daha iyi çalışması ki zıplamak biliyorsunuz muhteşem bir egzersizdir arkadaşlar. Kendinize ne olursunuz bir dakika, bir dakika, bir dakika Gün içinde on dakika ayırmanızı tavsiye ediyorum. Nurcan Hanım, özellikle kolay sporları tercih ediyorum dediğinizi biliyorum. E, çünkü neden? Gün içindeki temizlik hareketlerinde bile spor sayıyorsunuz bunları. İşte size harika bir spor egzersizi arkadaşlar. Gün içinde mutlaka mutlaka zıplayın. Hem kolay hem çabuk hem harika bir egzersiz hem de kendinizi iyi hissettirecek motivasyonu, enerjiyi sizlere verecek arkadaşlar bu zıplama hareketi. Ne yapıyorsunuz? Bu videoyu izledikten sonra hemen kalkıyorsunuz arkadaşlar. Hep beraber zıplıyoruz, tamam mı? Hatta bu videonun slaytını zıplamayla yapacağım kesinlikle. Ee, Reels videosuna zıplama olarak bunu yönlendirme yapacağım. Hatta yeni videonun duyurusunu zıplamayla yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yepyeni, taptaze, capcanlı, harika içeriklerle dolu yüksek dozda yaşam, aynı zamanda pozitif enerji ve yüksek dozda bilgiyle dolu harika videoma hoş geldiniz. Bir önceki videomda da sizlere belirtmiştim arkadaşlar. Farmasinin B B rujlarını çekeceğim demiştim. Dudak kalemleri videomda. İzlemediyseniz hemen yukarı linki bırakıyorum. Mutlaka önce onu izleyin. Sonra gelip buraya bunları da izleyebilirsiniz. Neden derseniz dudak kalemleriyle rujlar biliyorsunuz birbiriyle doğru orantılı. Hem dudak çerçevenizi neyle güzel çizebileceğinizi görebilirsiniz tüm kalem renklerini, hem de dudak rujunuzu kaleminize göre ya da kaleminizi dudak rujunuza göre seçebilirsiniz arkadaşlar. Peş peşe bu videoları çekmemin nedeni de bu yüzden. Ee, gönül isterdi ki aynı video içinde bütün rujları sergilemek ama biliyorsunuz kısıtlı zamanımız var. Ee, zaman zaman tüm rujları sizlerin gözü önüne sereceğim ama önce bugün B B mat rujlardan başlayacağız. Farmasinin trend olan en çok satılan ruj grubu arkadaşlar B B mat ruj. Ama diğer mat rujlar gibi düşünmeyin bunu. Daha bir nemlendirici içerikli olan bir ruj grubu. Hani dudağınızı böyle gerçekten kurutmayan, yumuşacık, kremsi yapıya sahip bir ruj grubu arkadaşlar. Toplamda altı renk seçeneğimiz var. Bugün ben bu dudağıma sıfır sekiz İkonik Nude'u sürdüm arkadaşlar. Biliyorsunuz her defasında söylüyorum ama tekrar yineleyeyim sizlere. Benim dudak rengim biraz koyu olduğu için rujlar bende farklı durur. O yüzden hem dudağımda gösterdiğim gibi elimde göstereceğim. Bir de beyaz kağıt. Bu çok iyi oldu hepimiz için. Beyaz kağıtta da göstereceğim. Artık ruj rengi seçerken şaşırmaya son. Acaba onu mu alsam, acaba bunu mu alsam, ışıkta farklı bir renk mi? Katalogdaki renklerle birebir mi demeye son arkadaşlar. Açıyorsunuz bu videoyu. Hatta arkadaşlarınızla da paylaşıyorsunuz. Onlar da rujlarını rahat rahat seçiyorlar. Yok aldım, beğenmedim, iade ettim olayı yok. Gördüğünüz üzere buradaki evet ışıklandırmayla alakalı bir ton farklılık olabilir belki ama bu videoda çok rahatlıkla bu farkı gözetmeksizin görebilirsiniz birebir rujlarımızın rengini. Dilerseniz B B Nude serisinin içeriğine göz atalım. Özel olarak geliştirilmiş formülü ile dudaklarınızı kurutmadan yumuşacık matlığın konforunu yaşatır. Az önce size dediğim gibi yumuş yumuş bir dudağa sahip oluyorsunuz. Kesinlikle dudağınızda herhangi bir Sertlik, kalıntı, pütürlük ya da dudağınızın kurumadan dolayı dökülmesiyle karşılaşmazsınız. Ayrıca dudaklarınızın daha pürüzsüz görünmesine yardımcı olur. Bunda hepimiz hemfikiriz zaten, yıllardır B B rujlarımız var. Her seferinde şirketimiz bizlere içeriğini değiştiriyor, vitaminlerden koyuyor. Dudaklarımızın zarar görmemesi için biliyorsunuz. Bunun haricinde üzerindeki yazılara da bakayım. Herhangi bir şey varsa sizlere söyleyeyim. Aynı e, katalogdaki bilgilerin hepsi burada da var arkadaşlar. Uyarılar var mı diye bakıyorum. Herhangi bir uyarı da burada belirtilmemiş. İçeriğindekilere yazmışlar arkadaşlar. Bu kadar. Geçelim dilerseniz renkleri tek tek görmeye. Ekim iki bin yirmi B B mat rujumuzun fiyatı yirmi altı doksan dokuz arkadaşlar. Farmasiye üye olup yüzde otuz indirimli almak için aşağıya link bırakıyorum. Ekibime dahil olabilirsiniz. yüzde otuz indirimli alarak yirmi, yirmi lira yetmiş altı kuruşa alabiliyorsunuz. Yani altı lira yirmi üç kuruş bir karımız oluyor arkadaşlar. Üye olduktan sonra bilginiz olsun. Yani alırken avantaj sağlamış oluyorsunuz. Dilerseniz hemen tek tek rujlarımızı ilk renginden başlayarak sıfır bir renginden deneyelim. sıfır bir rengimiz Pure Nude diye geçiyor arkadaşlar. yüz otuz beş altmış bir kodu. Şu şekilde hemen gösteriyorum sizlere. Bu seneki nude renklerin her zamanki ideal rengi olan sıfır bir arkadaşlar. Dudağımda belli belirsiz bir renk olsun derseniz sıfır biri kendinize seçebilirsiniz. Hemen elimin üstünde deneyeceğim. Bugün uzun kollu bir sivit giydiğim için komple kolumda süremeyeceğim arkadaşlar. O yüzden elimde ve beyaz kağıtta bunları size göstereceğim. Hem de biliyorsunuz makyaj temizleme mendilimiz var. Bifit serisini bununla da çıkartacağız. Ne kadar güzel çıkarttığını da o şekilde görebilirsiniz. Şu anki rengimiz bir numara arkadaşlar. Yani sürüşü muhteşem. Rengi de olduğu gibi veriyor. Bu beyaz kağıttaki rengi, bu da elimin üzerindeki rengi arkadaşlar. Artık geri istişareyi siz yapın. E, rengin netliğini görerek. Benim elimde, elim esmer olduğu için gördüğünüz üzere daha koyu duruyor. E, beyaz kağıtta daha açık duruyor. Dudağınız eğer pembe tonlarına yakın, daha böyle açık renkteyse e, kendi rengini verecektir. Bilginiz olsun. Bir numarayı hemen e, buraya koyalım. Sıradaki rengimiz Soft Kiss sıfır iki arkadaşlar. sıfır ikiyi de yan tarafına sürdükten sonra elimizi silelim. sıfır iki rengi, sıfır bir biraz daha kahverengiyken sıfır iki arkadaşlar gül kurusuna yakın bir renk, bilginiz olsun. Hemen burada da rengini gösterelim.
Sizler için rujlarımı, kalemlerimi heba ediyorum ama helali hoş olsun arkadaşlar. Bu da sıfır iki numara, hemen üstte gördüğünüz üzere şu renk arkadaşlar. sıfır iki numara gül kurusuna daha yakın Soft Kiss. Kodu da yüz otuz otuz beş altmış iki, bilginiz olsun. Daha böyle kahverengi tonlarında istiyorsanız açık renk olsun diye sıfır biri. Eğer gül kurusu tonlarında seviyorsanız sıfır ikiyi tercih edebilirsiniz. Nazar. Nazar. Neyse ki Allah'tan kırılmadı. Kapağını da daha sonra alırım. sıfır üçü sağ elime çizeceğim arkadaşlar. sıfır üç numaramız Birthday Cheek. Adı çok güzel bir Birthday Cheek. Rujunuzun rengi ne renk? Birthday Cheek. Birthday Cheek. Hemen üç numarayı da elimin parmaklara yakın kısmına sürüyorum. Kağıtta da görelim. Biraz daha koyu kahverengi e, tonunda, ancak şöyle söyleyebilirim sizlere. Sütlü kahve gibi değil, kırmızı alt tonlu gül kurusunun kahverengisinde üç numaramız, bilginiz olsun. Şu şekilde göstereyim. Daha koyu dudaklar seviyorsanız sıfır üç numarayı tercih edebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Her zaman söylediğim gibi gönül ister ki tüm renkleri alın. Almanız da nasip olsun. İnşallah hepsini tek tek kullanın ve e, tüm renkleri kullanarak onun keyfine varın. Ama dediğim gibi bütçeniz yetersizse eğer iki ayda bir birer tane ruj alabilirsiniz arkadaşlar. Sıradaki rujumuz, ben böyle çok konuşurken açıyorum direkt ruju sürüyorum. sıfır yedi numara Burley Der ismi. Yanlış da telaffuz etmiş olabilirim. E, bu tarz rujlar dudak kalemlerindeki gibi ben de çok belli olmuyor. Çok hafif çünkü. E, böyle pembe tonunda bir nude ruj ama e, şu şekilde elimde göstereceğim. Mutlaka beyaz kağıtta daha iyi göreceksiniz. Eğer dudaklarınız koyuysa yok denecek tarzda bir renk oluyor arkadaşlar. Ona göre tercih ediniz. Şunu kenara bırakayım. yedi numara Burley Der. Altta, elimin alt kısmında görünmeyen renk olarak şu şekilde gösterebilirim sizlere. Aynı zamanda da sondaki renk sıfır yedi numara. Tabii ki sizin tercihinize kalmış renk seçiminiz, bilginiz olsun. Bunu da hemen bir kazaya belaya uğramadan kenara bırakalım. Sıra geldi sıfır sekiz numara Iconic Nude. Çok satılan bir renk arkadaşlar, bilginiz olsun. Benim dudağımdaki renk. Aynı zamanda şimdi elimde göstereceğim sizlere. Kolumun şurasını sürersem çok daha iyi olur.
sıfır yedi numaranın bir ton hatta iki ton daha koyusu. Benim dudağımda belli olduğuna göre açık dudaklı renklerde çok daha iyi olacağına e, eminim arkadaşlar. Şu şekilde rujun rengi. Şimdi e, kağıda da çizelim aynı zamanda. Bu kağıt alışkanlığını elde etmem gerekiyor. Çünkü direkt <laughs> kapatıyorum ruju. sıfır sekiz numara arkadaşlar. İkonik Nude. Hemen gösteriyorum. Bileğimdeki renk ve en sondaki renk. Şu şekilde sanırım en iyi şekilde göstermiş oluyorum sizlere. Bunun rengine ben de bayıldım. Bugünkü göz makyajımı kıyafetime göre yaptım. Bu arada sweatshirt'ümü Kutu Kutu Moda'dan aldım. Buradan sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Harika bir firmasınız. Tam zamanında geldi. Ee, ve Sweet'ten gayet memnunum arkadaşlar. İyi olan firmaları tanıttığım gibi kötü olanları da yeriyorum biliyorsunuz. Hak ettikleri gibi hak ettiği değeri hem insanlara hem firmalara, herkese veriyorum arkadaşlar. Ee, dün bir <laughs> şey story'de paylaşmıştım. İnsanları bugün de sildim, Allah'ım şükürler olsun kötü insanları çıkarttım diye. O kadar rahatlıyorsunuz ki arkadaşlar, bak buna emin olun. Ee, yüz zıplama değil bir zıplama yapmış gibi hissediyorsunuz kendinizi. Sizi mutsuz eden, enerjisi düşük, sizin de enerjinizi düşüren, sürekli yaptığınız bir şeyi eleştiren. Bakın ben eleştiriye açığım ama iyi şekilde yapıcı eleştirilere açığım. Eğer siz bunu Allah'ım bu ne tüy kaka derseniz karşınızdaki kişiyi yerersiniz. Nurcan'cığım bu da çok güzel ama bunu böyle yapmış olsan daha iyi olur. Ya da sen işte makyaj yapmayı bilmiyorsun demek yerine Nurcan'cığım bak makyaj videoları var şurada çok iyi. Şu renkler sana gitmiyor ama şu renkler daha iyi olur dediğinizde bunlar yapıcı eleştiridir. Ama sen hiçbir şey bilmiyorsun, ne anlarsın ki, ne biçim video çekmişsin, işte kötü bir video olmuş vesaire dediğinizde siz kendi egonuzu evet bizim üstümüzde tatmin ediyorsunuz. Kendi mutsuzluğunuzu, öfkenizi bize kusuyorsunuz ama bizim umurumuzda değiller. Benim ve benim gibilerin yani. Anlatabiliyor muyum? Tın işlemiyor bize. O yüzden bizimle uğraşmayın. Kendi mutsuzluğunuzda boğulun diyorum. Yine ben çok konuşmaya başladım. Hemen dudağımı kapatıyorum arkadaşlar. sıfır dokuz Cute Pie. Hemen sizler için deniyorum. Cute Pie. Hello goodbye gibi oldu ama bu. sıfır dokuz numarası burada arkadaşlar. Hemen elimin üstüne deniyorum. Tıttım. Defterimize de çizelim.
Bileğimin en altındaki dokuz numara arkadaşlar ve en sondaki renk, şuraya şu şekilde parmağımı koyarsam çok daha iyi olur. Gördüğünüz üzere Cute Pie arkadaşlar, dokuz numarası B B Mat Rujların Nude serisinin dokuz numarası. Ellerimin nasıl pürüzsüz olduğunu görüyorsunuz. Dudaklarımız da aynı şekilde oluyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bu tarafta bir ve ikisi ve geri kalan renklerin hepsi bu tarafta arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben renklerine tek tek bayıldım. Ama benim dudağımda gözükmeyecek renkler var. Sizlere söylemiştim. Ee, sıfır yedi rengi mesela çok açık bir renk. Eğer ki hani dediğim gibi sadece dudağıma bir krem sürmüş tadında sürüp çıkmak istiyorsam sıfır yedi rengi kullanırım. Ama ben biraz daha dudaklarımda böyle renk seviyorum. Yani dudaklarım dolgun olduğu için ve biraz daha pastel tonlarında koyu renkler seviyorum. Ki e, dudağımı böyle daha güzel göstersin diye. E, bununla ilgili yani bu tamamen kendinizle alakalı bir durum. Eğer açık renklerden hoşlanıyorsunuz, yani belli belirsiz bir renk istiyorsanız mutlaka açık renklerini tercih edin. Eğer dediğim gibi koyu renklerden hoşlanıyorsanız, benim gibi baskın karakterli renklerden hoşlanıyorsanız koyu renklerini tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Tek tek aynı zamanda şu şekilde ben koyayım renkleri. Evet arkadaşlar, B B Matte Nude serisinin tek tek renklerini sizler için inceledim gördüğünüz üzere. Sağ baştan bir numaradan başlayarak aynı defterinizde aslında bakabilirsiniz tüm renklerine. Tek bir dokunuşta rujunuzu çıkartma imkanına sahip arkadaşlar. Tavsiye ederim makyajlarınızı kolayca silebilmeniz adına. Bir yüksek dozda yaşam içeren, sizlere enerji veren, kendinizi kıpır kıpır hissettiren videonun daha sonuna geldik. Eğer ki hasbelkader dışarıdan gelip bu videoyu ilk kez seyrettiyseniz bana destek olmak için abone olmayı, bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, arkadaşlarınızın da bu videodan haberi olsun isterseniz paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Aklınıza takılan her soruyu bana aşağıya yorum olarak paylaşabilir. Dilerseniz sosyal medya hesaplarımdan, dilerseniz numaralarımdan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Egzersiz yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.